Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün bir yeni Autoplay Media Studio dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde biliyorsunuz örnek uygulamalar setimiz vardı, eğitim seti. Bunun yeni bir dersi olan şu anda saat yapacağız. Bildiğiniz sürekli değişen bir saat. Elektronik diyebiliriz. Bir saat. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Autoplay Media Studio'yu açıyorum arkadaşlar. İlk olarak saat yani burada görünüyor ama bazen programınıza saat eklemek güzel olabiliyor, hoş olabiliyor. Yani saat eklemek hoş olabiliyor. O yüzden size saat eklemeyi göstereceğim. Saat diyorum ve ne yapacağım şimdi saati, mesela bir tane tarih olsun. Burada tarih yazsın. Tarihi de göstermesini istiyorum ben. İnsan her zaman buradan bakamaz. Buradan görebilir saat, tarih, her şeyi. Bir de saat yazdırıyorum buraya. Saat yazıyorum. Fontunu Türkçe yapmama gerek yok aslında ama yapıyorum yine de. Kırmızı. İkisini de kırmızı yapalım. Kırmızı yaptım. Hazır mı? Şu anda tasarım olarak hazır. Şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız bu saati? Saati yapmak için ilk olarak saat bilgilerini almamız gerekiyor. Nasıl alacağız bunu? OnPreload'a yazıyorum ben. İlk olarak system, bakın system gelsin. Evet, system nokta get date. Get date tarihi almak için kullanılır. Burada birçok şey var. Sadece günü alabilirsiniz. Yılı alabilirsiniz. Yılın kaçıncı, hangi günü olduğunu alabilirsiniz. Ayı alabilirsiniz. Yılın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. ISO'yu da bilmiyorum. Avrupa ve United States, pardon, US da herhalde İngiltere, tam olarak bilmiyorum ama biz Avrupa'yı seçeceğiz. Hepsini alacağız. En tarih diyorum buna da. Geldik sıra saate. Get time komutuyla saati tek tek alabiliriz. Ben şu anda saat, bu saat hour, yani hour, hour'dan geliyor İngilizce olarak. İngilizceniz iyiyse burada sıkıntı çekeceğinizi sanmıyorum. Hour saat demek. Min minutes'ten gelir ve dakika demek. Second da saniye demek, yani seç. Hemen bunların hepsini yerleştirelim. Dakika. Arkadaşlar dakika yazdım. Altta da saniye yazacağım. Saniye. Şimdi ben dakika, saat, dakika ve saniyemi birleştirmem gerekiyor. Nasıl yapacağım bunu? Hani nokta nokta operatörü var biliyorsunuz. Nokta nokta sayesinde birçok şeyi birleştirebiliyoruz. Şimdi onu kullanacağız. Bunda. Şimdi s saat diyorum ben buna. Yeni bir değişken oluşturuyorum ve diyorum ki buraya n saat nokta nokta çift nokta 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 n dakika Nokta nokta çift nokta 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 n saniye yazıyorum. Noktalı virgül koyabilirim. Koymuyorum, hadi kalsın. Sonra da bunları yazdıracağım label'ıma. Tabi şöyle bir şey var. Bu sadece açılışta yazdıracaktır. Birazdan görürsek ben bir yazdırayım hemen label'ıma. Label 1. Evet, tarih. Label 2'me de n saat yazdıracağım. S saati pardon. S saati yazdıracağım. Label 2 diyorum burada. Şimdi görürsek açalım. Görmüş olduğunuz gibi sadece açılışta kaydediyor ve görmüş olduğunuz gibi sürekli yenilenmiyor. Bunun sürekli yenilenmesi için bir şey biliyorsunuz mu bilmiyorum. Buraya page.startTimer yazıyorum. Page.startTimer. Bu ne işe yarıyordu?
Ayakların donmadı mı soğuktan?
Ne işe yarıyordu bu?
Ayağında çorap.
Belli süreler aralıklarıyla bir işlemi tekrarlıyordu. Biliyorsunuz ki belli süre aralıklarıyla bir işlemi tekrarlıyordu. Bunu da nereden yapıyorduk? On timer'dan yapıyorduk. Buraya ID belirliyorduk. Bu ID'nin if ID eşit eşit o ID yazıp then diyerek böyle bir if yapısı kullanıyorduk. Sonra aralarında da gerçekleşecek kodları yazıyorduk. Gerçekleşecek kodlar bunlar zaten. On timer'a bunları yapıştırıyorum. Peki ya çalışacak mı? Hemen deneyelim. Çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Mantığı nasıl bunun? Biraz kenara kaydıralım. Biraz saçma görünüyor. Bunun mantığı nasıl? Program geliyor. İlk olarak süreyi başlatıyor. Diyor ki bir saniyede bir diyor, sen diyor bir saniyede bir buraya gelip gideceksin diyor program. Tabi burayı da yazdırıyor sonra normalde. Bir saniyede bir sen diyor buraya geleceksin. Buradaki işlemleri yapacaksın, sonra döneceksin. Bir saniyede bir bu işlemleri tekrarlayacaksın diyor. Ne yapıyor? Geliyor program buraya tarihi alıyor. Saat alıyor. Tabi bir saniyede bir yapıyor bu işlemleri. En saat yani saat, dakika, saniyeyi alıyor. Bunları birleştiriyor ve bunları yazdırıyor. Tabi saniyede bir bunu bu işlemleri yapıyor. Bu işlemler çok kısa sürüyor. Uzun söylediğime bakmayın. Bu işlemler çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşiyor. Bir saniye bir de bir bu işlemleri gerçekleştiriyor. Ve bir saniyede bir bu saati yenilediği için saat normal bir saate benziyor. Saat yani saatiniz, elektronik saatiniz oluyor kendi kendinize. Ders çok uzadı. Yani bir saati anlatmak için 5 dakika uğraştım. Böyleyim ben yani. Görüşmek üzere, hoşça kalın.